Hepinize merhaba arkadaşlar.
Babacım balık adam gibi olmuşsun.
Bırak şimdi. Bugün ne yapıyoruz?
Babacım harbiden ne yapıyoruz? Balık mı avlayacağız?
Aynen öyle kardeşim benim. Aynen öyle oğlum benim. Aynen öyle canım benim. Ama tabii ki bu kö bu balıklar.
Babacım köpek balığı aldım.
O, oğlum oyunu anlatıyordum ben daha ya.
Babacım tamam anladık, köpek balığı avlayacağız.
Aynen öyle. Sen sür, sen sür. Sen sür, sen sür. Okey. Şimdi köpek balığı alacağız. <laughs> Köpek balığı da eşek işte Mustafa.
Babacım benim kulaklarım var.
Oo, o ne, ne çekiyor arkasında? Ağırlık falan çekiyor. Sür sür ya ya sür. Sür oğlum sür. Oturdum buraya. Direkt köpek balığı üstüne ha. Tamam mı?
Babacım tamamdır da köpek balığını mı avlayacağız, Mustafa'yı mı avlayacağız?
Oğlum köpek balığı, köpek balığı. Mustafa'ya <laughs> arkasından da bir şey çekiyor. Ne çektiğini de anlamadım. Bağlı ha. Sakın üstüne süreyim derken <laughs> yapamıyor.
Babacım ne yapacağımı bilemiyorum.
Dur dur dur, sağ bana. Sağ bana, sen de çık. Sen de çık, sen de çık. Bu bir şey yapamayacak. Gel ya ya. İnelim inelim gel oğlum gel.
Babacım yemin ederim çok hoşuma gidecek ya.
Gel gel. Gel şimdi hemen şöyle reloadlayalım silahımızı. Nereye gitti lan bu?
Babacım yemin ederim göremiyorum ki.
Oo, sakin aslanım, sakin sakin.
Babacım seni yiyeceğim, paramparça edeceğim.
<laughs> Görürsen tabii ki. Yakalayabilirsen. Oğlum gidiyor bu ya. Harbiden bak, yakalamak da zor bunu ya. Baksana ne yaptığını bilmiyor. Arka aa, şey belli. Geliyorum geliyorum ya ya gel benimle. Gel. Atla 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 atla. Bu çok ka kaçıyor fırıldak gibi çünkü <laughs> ne yapacağını bilmiyor ya, gel. Oo, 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 oo. Sakin ol ya. Bak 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 hamlelere bak Yahya.
Babacım yemin ederim var ya, Mustafa götürüyordu, dişliyordu.
Kardeş dikkat etsene ya. Hayret bir şey. Evet gidelim hadi. Nerede? Nereye gitti? Aa bu hemen. Aşağı atla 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 atla. Çabuk çabuk çabuk. Niye giremiyorum? Çabuk götürelim şunu. Selamünaleyküm Mustafa.
Babacım gözünü seveyim, ben de değişik oldu.
Oo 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 aşağıda. Aşağı iniyor aşağıya. Kaçamazsın benden Mustafa.
Babacım tamam gerçekten bak. Anlaşalım.
<laughs> Olmaz. Ya ya nereye gitti? Çok easy'ydi bu ya. Harbiden he.
Babacım iş, işi prosuyuz he.
Aynen öyle. <laughs> Mustafa ne yaptın oğlum öyle ya? Harbiden ya.
Babacım ne bileyim, daha önce köpek balığı mı aldım?
<laughs> Bilmiyorum ya, nereye gitti? Buradan aşağı indi. Buradan aşağı bir yere düştü o. Nereye gitti ya? Oo, aşağıda bir şey var. Nasıl gidiyor aşağıya?
Babacım Mustafa yine şark oldu he.
Daha ha, az önce ne diyordu? Daha önce köpek balığı olmadım diyordu.
Babacım gözünü seveyim, duyuyorum sizi.
<laughs> Arkanda anahtar varmış arkadaşlar. Bunu bu anahtarla içeri giriyoruz. Bakın arkasından ipte bağlı olan şey var ya, anahtar o. Şimdi onu almaya çalışacağım. Umarım da alabilirim yani. Alırken ölürsem acaba gidiyor mu diye merak ediyorum.
Babacım ölmeyiz buna ya, gerçekten bak.
Üzerine sürüyorum o zaman. Allah! <laughs> Atla atla. Oo! Devirdi.
Mustafa oğlum gel de şu anahtarı alayım.
Babacım geliyorsam seni yerim ama.
Tamam kabul gel. Gel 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 gel. Ya, ya tamam mısın? Oğlum gemi gitti be. Bir tane gemi yanaşırsa buraya hemen atlayalım ha, tamam mı? Gitti ki takla oldu yemin ederim ya.
Babacım yemin ederim Mustafa da gitti, kaldık burada.
Ya <laughs> Mustafa bizi arıyor baksana. Bir bildiğin bizi almaya çalışacak. Aha geliyor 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 geliyor. Oo, hayır hayır. Oo, oo, oo. Alıyorum vallahi alıyorum. Oğlum iki dakika dur be.
Babacım duramıyorum gerçekten, düşeceğim sizi.
<laughs> Bak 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 bizi yakalamaya çalışıyor. Yok artık ya. Oğlum o zaman kısa sürecek bu maç. Beyler çekin şu lanet köpek balığını.
Babacım gördüğünüzde düzgün konuş.
Oo! Gitti. Vallahi gitti. Vallahi gitti o. Vallahi gitti. Anahtar nerede? Oha adamlar roket atıyor.
Mustafa'cığım bak kardeşim benim, seni severim. Gözünü seveyim yapma.
İyi, hayat gitti mi? Aa harika harika. O gidici gidici ya, o gidici vallahi gidici. O bir de bir tane de oho.
Babacım gördün mü hareketi?
<laughs> Üzerine zıpladım ve gitti. İşin komik tarafı hala bizi öldüremedin yalnız ha. Şimdiden söyleyeyim yani. Gelsene bize. Yok ya. Harbiden var ya, yapamayacak ha Mustafa. Köpek balığı mı olmayacak anlamadım ha.
Babacım Mustafa'dan bir iş olmaz. Dedim sana. O benim olur seni yemin ettim, yemin ederim oraya bıraktım.
Ha, ha ne demezsin zaten, aynen öyle. Her zaman <laughs> öyledir zaten. Kaldık biz burada ya. Biz yüzelim vallahi, silah milah bırakalım.
Babacım olan siz misiniz?
Ho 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 ho. Sakin sakin sakin. Vallahi aldım aldım aldım. Annesi alamadım, anahtarı da alamadım ya. Ya ya oğlum.
Babacım anahtar alacak mı?
<laughs> Aldım aldım. Vallahi aha aldım. Ama kusura bakma oğlum, öldü. Yine de ben seni öldüreceğim ha. Onu da söylemiş olayım.
Babacım gözünü seveyim bir kere kazanayım ya.
Olmaz. Yahya'yı öldürdün az önce, fark etmedin galiba.
Babacım boş ver zaten işe yaramıyordu ki.
Gitti değil mi ya? Harbiden gitti. Çabuk öldürün şunu.
Babacım beni düşman mı ediniyorsun?
<laughs> Düşman edinmiyorum. Kendime dost ediniyorum. Düşmanım sensin. Gitti mi? Ucu kaldı ucu. Mustafa üzerine geliyorum oğlum. Aa!
Babacım kazandım ha, şimdi demiş olayım.
Yahya oğlum. Nerede Yahya? Niye alamadın oğlum?
Babacım ne bileyim ağzını bir açtı, yemin ederim dilini gördüm en son.
Ulan hayret bir şey ya. Neyse anahtarımızı aldık arkadaşlar. Şimdi anahtarla giriyoruz. Vay vay vay. Uf, bu çok güzel bir şey ya. Bir kere aldığı zaman da işe yarıyor mu?
Tabii ki bu event arkadaşlar. Ek eventi.
Babacım yemin ederim çok güzel yer ama.
Vallahi çok beğendim açıkçası. Buradan da bakabiliyorsun baksana. Harika. Arkadaşlar az önce iki kere Mustafa köpek balığı oldu. Şimdi Yahya oldu.
Babacım bak şimdi nasıl aklıyorum sizi.
Hadi bakalım göreceğiz.
Babacım ne bak gördün? Az önce seni düşledim gördün mü?
Yani <laughs> gördüm gördüm de yani dişlediğimde sen demesen daha güzeldi yani. Açıkçası Yahya'ya götürdün ama ben bıraktım oyunu o yüzden. Anahtarım var o yüzden sıkıntı yok. Artık zaten yanaşmayacağım. Direkt indiriyoruz ya Mustafa otur.
Babacım tamam da gerçekten bak biz ne yapacağız?
<laughs> Öldüreceğiz şimdi ya. Bu sefer de Yahya'yı öldürüyoruz. Direkt üzerine sürüyorum ha. Geldiği zaman direkt atla. Bak zaten gördün. Tamam mı? Direkt haklıyoruz. Direkt hiç vakit kaybetme yok.
Babacım yemin ederim var ya sen benim yanıma yanaşabilirsen güzel.
Bak şimdi ne yapıyorum sana. Arkayı çeviriyorum Mustafa. Çeviriyorum arkayı. İşte bu oğlum. İşte bu.
Babacım gördünüz mü ağzına attı beni.
<laughs> Ya yanlışlıkla oldu. Çok hızlı döndük. Nerede?
Babacım beni kovalıyor bu ya.
Bırak bırak kardeşini. Kardeşini bırak. Of, şuna bak ne kadar atak oynuyor ya. Bir sakin ol. Sakin ol. Nerede Mustafa? Aa.
Babacım yemin ederim ağzına bıraktı beni ya.
Oğlum kusura bakma. Ben gider buradan. Of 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 sakin. Sakin. Burada sürat teknesi buldum gidiyorum. Hadi bas. Bas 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 bas. Direkt köpek balığının üstüne.
Babacım yemin ederim var ya ağzımı açık bekleyeceğim sizi.
Görürüm kardeş. Görürüm oğlum benim. Gel nerede? Zaten Mustafa anında yedi.
Babacım senin yüzünden.
Oğlum ben dedim arkaya çevireceğim dedim. Sen gittin ağzına zıpladın. Sana ne yap dedim yani ben. Aa burada burada bir yerde. Burada bir yerde, burada bir yerde, burada bir yerde. Burada, burada mı ya? Aa burada burada bunun altında. Beni, oo beni bıraktın. Hop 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 arkamızda arkamızda yukarıda görüyorum onu. Bismillahirrahmanirrahim. Neredesin? Neredesin? Senin ne, buralarda olduğunu biliyorum zaten. Sana yanaşıyorum ha.
Babacım gel gel ağzım açık.
He, ağzın içine dolduracağım. Aa, wow! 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 Sakin. <laughs> Wow! Oğlum hayırdır?
Babacım yemin ederim seni almak için elimden geleni yapacağım.
Ardına koyma. Ardına koyma.
Babacım gördünüz mü intikamımızı al.
Ulan bu tekne de gitti. Bu tekne de gitti. Eyvah eyvah eyvah. Şu hemen. Ah sen gel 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 gel. Hop tekne burada, tekne burada. Beyler atlayın. Atlayın gözünü seveyim. Yavaş kardeşim sakin ol. Olacak umarım yer vardır. Sür. Geliyor geliyor çabuk çabuk çabuk. Ya, ooo köpek balığından hızlıyız. Yalnız geleceğim mi artık? Lütfen.
Babacım yemin ederim kaçmak için elinizden geleni yapıyoruz.
Kardeş ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bütün herkes öldü arkadaşlar. Bütün herkes öldü. Bacaklarım gitti. <laughs> Bacaklarım yok. Bu nasıl bir şeydir? İlk defa böyle bir şeyle karşı karşıyayım. Vay arkadaş ya. Ama oğlum ne dedim? Beni alamayacaksın dedim. Değil mi? Dedim mi dedim.
Babacım gözünü seveyim, utanıyorum zaten.
Oğlum ne utanıyor? Oo oo oo. Geliyor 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 geliyor. Kardeşim selamünaleyküm. Oğlum biz burada balık avcısıyız.
Ne?
Öldü mü? Harika.
Babacım yemin ederim delik deşik ettiniz.
He oğlum o iş bizde, gözünü seveyim yani. Mustafa nerede?
Babacım ne haber?
Oğlum sana dedim ki arkayı döndüğüm anda ateş et dedim, gittin ağzına atladın balığın.
Babacım olsun ama güzeldi ha.
Aynen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir.
Babacım yemin ederim füze de almıştım ha.
Ay güzeldi ama maalesef. Ee, tam videoyu bitiriyorduk, ayrıldık.
Babacım videoyu bitiriyorduk ama baksana gibi.
<laughs> Aynı senin gibi zaten oğlum harbiden. Köpek balığı çok iyi. Köpek balığının üzerine sürmeye gidiyorum. Ben videoyu da orada bitirelim hadi.
Babacım köpek balığı yemin ederim baksana şuna, köpek balığı bu ya. Babacım yemin ederim füze gönderelim bitirelim ya.
Bitiririz oğlum ama maalesef videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a ısmarladık arkadaşlar.